Merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şu ormanlığı görebiliyor musunuz? Orada bir köy var. O kadar hane var işte. Nasıl yaşıyorlar ki buralarda ya? Bir de buranın toprağı arkadaşlar kıpkırmızı. Suyu da bunu şey yapsan suyu da kırmızı. Kıpkırmızı. Renk yapıyor hemen. Toprağı buranın çok farklı. Nasıl bir yer buralar ya? Vallahi dehşet bir yer. Çok dehşet bir yerdeyiz arkadaşlar. Aman tanrım. Onun arkası Arıt olmalı zannedersem. Bu da Bartın'ın ilçesi. İnanılmaz. Yemin ediyorum inanılmaz. Of of of. Ama her yerde hayat var tabii ki. Çünkü her yer köy. Of of of. Bu inekler daha hangi köyden geldi acaba buraya? Siz nereden geldiniz? Çünkü köyler çok uzakta arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Köyler uzakta. Bu hayvanlar buralara nasıl gelmiş ya? Vallahi billahi inanılmaz. Yakınlaştıralım. Oralarda da köyler var. O gördüğünüz tepelerde kaya. Of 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 of. Kızım. Nasıl derin ormanlık, nasıl derin ormanlık.
Muhteşem yerler. İnanın muhteşem yerler. Manzara muhteşem. Oh, mis gibi hava. Mis gibi hava. Oh, bol oksijen. İnan bol oksijen. Allah'ım ya Rabbim. Çok enteresan yerlerdeyim vallahi ben de. Yani bu yolu bir kere küçüklüğümde kullandım. Bir kere rahmetli babamla herhalde. Ben başka bir yolu hiç kullanmadım. Onu da anneanneme yanına gitmiştik. Sobalar yanıyor, dumanlar çıkıyor. İnanılmaz yerler, dehşet yerler. Ama bu inekler nereden geldiyse evleri bu ineklerin çok uzak şu an. Bunlar bu kadar uzağa niye geldiler? Kızım. Kızım. Siz ne yapıyorsunuz burada? Siz ne yapıyorsunuz?
Evde yok mu? Eve daha yakın yer yok mu? Kara kız. Kara kız. Bak bana. Kızım. Kızım. Bakar mı? Bakmaz. Sizi buradan çalarlar. Siz ne yapıyorsunuz buralarda ya? Canım. Sen kime bakıyorsun? Sen kime bakıyorsun öyle? Sen siyah beyaz Beşiktaş mısın? Sen siyah beyaz Beşiktaş mısın? Sen ne güzel şeysin öyle. Hı? Sen ne güzel şeysin öyle. Allah'ım ya Rabbim. Ne güzel. İnsan onlardan bile güç alıyor burada, biliyor musunuz şu an? Vallahi billahi. Otluyorlar. Ayvalarda ayva yok. Bunlar ayva ağaçları herhalde toplamışlardır. Kızım. Bir merhaba de. Bir merhaba de. Ne? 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 Düşeceksin oradan. Geriye git biraz. Hadi geriye git. Geriye git. Sizi burada kurt yer. Ayılar yer. Hadi kızım geriye git biraz. Düşeceksin bak. Düşeceksin, geriye git. Hadi. Dalmışsınız zaten, biriniz orada. Biriniz orada. Biriniz orada. Yaramaz çocuklar gibisiniz. Orada bir köy var uzakta. O köy.
Böyle doğa harikası bir yerdeyiz. Manzara muhteşem. Çok güzel. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Böyle güzel kareleri size göstermek istedim. Doğa harikası yerler işte. Muhteşem, muhteşem. Kimse yok, insan yok. Sessizlik. Her şey harika. Vallahi harika. Yalnızlık her zaman güzeldir. Muhteşem yerler. Ne oldu? Ne oldu kara kız? Haydi, haydi sen de oraya. Dağılın bakalım yaramaz çocuklar gibi. Seni küpeli seni.